Darbe vurunca on altı on yediye çıkıyor.
Düşünce kaç?
Yer düştü.
Kanka adam var yöne al.
Tamam şimdi.
Sponsor olsun. Murat Hocam da var. Ha? Nasıl?
Koş abi koş. Çık ya. Evet buraya gel. Dur yirmi.
Bugün on beş Temmuz Demokrasi ve Birlik Günü dolayısıyla Sivas Yamaç Paraşütü sporcuları olarak bu aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin anısına uçuş gerçekleştirdik.
Ee, İnşallah bundan sonra da e, her on beş Temmuz'da hava müsait olduğu sürece e, bu uçuşlarımıza devam edeceğiz. Her zaman e, vatanımızın, milletimizin yanındayız. E, İnşallah gelecek yıllarda biraz daha kalabalık bir şekilde katılmayı planlıyoruz.
on beş Temmuz şehitlerimizi anmak için e, Sivas Yamaç Paraşütçüleri olaraktan e, bugün uçuşumuzu gerçekleştirdik kazasız belasız. E, hava mümkün olduğu sürece her on beş Temmuz'da şehitlerimizi anmak için uçuşlarımızı gerçekleştireceğiz. Türk bayraklarımızı sallandırdık e, paraşütlerden aşağıya. Türk bayraklarımızla birlikte uçtuk.
Arkadaşlar, o zaman şu malzemeleri buraya